Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sorarken de sağ gözünü, sanki karşısında bir arkadaşı varmış gibi hınzırca kırptı. Bir an kuşkuya kapıldım. Yoksa Funda anlatmış mıydı aramızda geçenleri? Zil takıp oynayacak halim yok ya dedim. Hiç istemediğim halde yanıtım biraz sert kaçmıştı. Funda'nın yaptıklarını anımsayınca kendime engel olamıyordum. Sesimi biraz yumuşatarak sürdürdüm. Doğan amcanın başına ne geldiği belli değil. Üstelik işten de atıldım. Yüzündeki hınzır ifade kayboldu, kahverengi gözlerindeki parıltı donuklaştı. Demek işten atıldın ha, bilmiyordum. Bir süre anlamak istercesine baktı. Eğer Funda'nın yaptıklarını da biliyorsa, zavallı babacığım hepsi üst üste gelmiş diye düşünüyor olmalıydı. İşten atılmanın Doğan amcayla bir ilgisi var mı, diye sordu. Sanmıyorum, dedim, ama belli de olmaz. O mesele epeyce karışık. Doğan amcadan da bir haber yok, değil mi? Yok, dedim sesimi kısarak. Polisin elinde bir tek o yanmış ceset var. Başka ne bir haber çıktı ne de bir iz bulundu. Ne oldu baba, dedi Umut. Kahverengi gözleri tedirginlik içinde yan masadakileri taramaya başlamıştı. Ne? Ne ne oldu, dedim, ben de kuşkuyla yandaki masalara bakarak. Yani birden sesini alçaltarak konuşmaya başladığında. Sesimi mi alçalttım, dedim. Gülümseyerek, oğlumun eline güvenle dokundum. Hay Allah, farkında değilim. Doğan konusunu kapatmanın artık zamanı gelmişti. Bakışlarımla garsonu aramaya başladım. Salata barının yanında dikildiğini görünce yanımıza çağırdım. Garson hızla yaklaşırken, kurt gibi acıktım dedim Umut'a dönerek. Her zamankinden mi yiyoruz? Gençlik ne güzel şeydi, en küçük bir olay bile yaşananların ağırlığını silmek için yeterliydi. Umut'un yüzündeki ciddiyet dağıldı. Evet, dedi. Sonra yanımızda bitiveren garsona dönerek açıkladı. Süper süprem, ekstra zeytinli, tabi kola.
Garson sanki önemli bir fizik formülü kaydediyormuş gibi ciddi bir suratla siparişimizi adisyona yazdıktan sonra, alıştığımız ses tonuyla, "Pizzanız on yedi dakika içinde hazır olacak efendim," dedi. Garson hızlı adımlarla uzaklaşırken, "E anlat bakalım," dedim oğluma dönerek, "neymiş şu burs hikayesi?" Telefonda söylediğim gibi bir üniversite vakfının verdiği burs. Acayip güzel olacak baba. Üç ay üniversitede eğitim yapacağım, özel dersler alacağım. Psikoloji üzerine mi? Sosyal psikoloji. Özellikle de marjinallerle ilgileniyorlar. Gayler, lezbiyenler, karavanda yaşayanlar, işsizler, evsizler gibi toplumun kabul etmek istemediği kesimler. Gülmeye başladım. İşsiz gazetecilerle de ilgileniyorlar mı? Bilmem, belki ilgileniyorlardır, dedi. O da gülümsemeye başlamıştı. O zaman birlikte gidelim Boston'a. Ciddi miyim, yoksa şaka mı yapıyorum emin olamamıştı, soran gözlerle baktı yüzüme. Ama öğrenci olarak katılmayacağım derslere. İşsiz ve mutsuz bir gazeteci olarak beni kobay yaparsınız artık. Gülümsemesi dudaklarında dondu, aniden ciddileşmişti. Annem biliyor mu işten atıldığını? Sanmıyorum. Dün sabah konuşmuşsunuz, ona söylemedin mi? Neyin peşindeydi bu çocuk? Söylemedim. Neden? Yoksa kavga mı ettiniz? İçimdeki sıkıntı sesime de yansımıştı. Annen öyle mi söyledi? Annem bir şey söylemedi ama Doğan amcamla ilgili haberi duyunca seni, benim aramamı istedi. Niye diye sordum. Sonra konuşuruz diyerek geçiştirdi. Sen de annemle konuşmak istemedin. Neler oluyor baba? Bir şey olduğu yok dedim bakışlarımı kaçırarak, annenle ayrıyız biliyorsun. Her zaman konuşmamız gerekmiyor. Gerekseydi ayrılmazdık zaten. Söylediklerim bakışlarındaki soru işaretini kaldırmaya yetmemişti. Sanki bir şeyler daha söylemem gerekirmiş gibi gözlerini yüzüme dikerek beklemeye başladı.
Ona anneni başka bir erkekle yakaladım, diyecek halim yoktu herhalde. Yardımıma kola sürahisini getiren garson yetişti. Hemen cam sürahiyi alıp bardaklara doldurmaya başladım. Fakat Umut ısrarlıydı. Doldurduğu koladan bir yudum bile almadı. Bakışları yüzümde kilitlendi. Aldırmamaya çalışarak kolamdan içtim. Hım çok güzel, tam istediğim soğuklukta diye mırıldandı. Ama kolanın soğukluk derecesi umurunda değildi. Umut aklını annesiyle aramızda geçenlere takmıştı. Sessiz kalarak yanıt alamayacağını anlayınca da sorulara başladı. Yoksa Ethem amcayla mı karşılaştın? Ethem amca da kim, diye sordum. Kıskançlığım o kadar güçlüydü ki sesimdeki titremeyi engelleyememiştim. Annemin erkek arkadaşı diye açıkladı. Doğal görünüyordu, sadece biraz daha ciddileşmişti. İki aydır birlikteler. Keşke annenin bir erkek arkadaşı olduğunu daha önce söyleseydin dedim. Umut tedirgin olmuştu, hemen savunmaya geçti. Sana bunu benim söylemem yanlış olurdu. Nedenmiş o? Annemin söylemesi gerekirdi. Ben söylersem ispiyoncu durumuna düşmüş olurdum. İkiniz de yetişkin insanlarsınız. Kendi sorunlarınızı kendiniz çözmelisiniz. Anneme de defalarca söyledim. Bir ilişkisi olduğunu seninle konuşması gerekirdi. Oğlan haklıydı, cebimdeki sigara paketine uzandım. Çıkarıp bir tane yaktım. Umut da bir tane aldı, içtiğini bilmiyordum. Aldırmadım, sigaraya mı başladın, diye sormadım bile. Uzanıp yaktım sigarasını. Kahreder gibi derin bir nefes çekti. Nasıl biri bu Ethem, diye sordum. Ressam. Annemle bir reklam kampanyası sırasında tanışmışlar. Bana sorarsan biraz kıl bir herif. Tanışır tanışmaz ne kadar bilgili olduğunu göstermeye kalktı. Bir de ne zaman karşılaşsak, şunu yapsan iyi olur, bunu yapmasan iyi olur yollu akıl vermeye kalkıyor. Bilmiyorum, belki adam kendini kanıtlamaya çalışıyordur. Açıkçası ben pek haz etmedim heriften. Ama annen. Kısa bir sessizlikten sonra, annem, adamdan hoşlanıyor, başını çaresizlik içinde sağ eğerek söylemişti bu sözleri.
Ethem'le beni tanıştırdıktan sonra, annemle sert bir tartışma geçti aramızda. Adamın yanında mı? Yok canım, Ethem gitmişti. Ben herifi sevmediğimi söyledim. Annem sorun çıkaracağımı anladı. Beni karşısına oturttu. Bak Umut dedi. Ben kırk altı yaşındayım. Hayat çok hızlı akıyor. Yapmak istediklerim için yeterli zamanım yok. Ethem'den hoşlanıyorum. Bana uygun biri. Ne olur bana güçlük çıkarma. Senden rica ediyorum. Bana anlayış göster dedi. Umut annesinin sözcüklerini aktarırken, küçümseyici, kindar gülüş dökülmüştü dudaklarımdan. Biliyorum baba, klişe laflar bunlar dedi. Ama annem benimle hiçbir zaman bu tavırla konuşmamıştı. Bazen davranışlar, sözcüklerden daha önemlidir. Ben, anneme inandım. Tamam, herifi sevmiyorum, sevmem de gerekmiyor zaten ama arada annem var. Annem belki de yaşamında ilk defa ciddi bir konuda benden yardım istedi. Bunu geri çeviremezdim. Umut'u anlıyordum, dahası Funda'yı da anlıyordum. Ama şu Ethem denen herifin adını her duyduğumda içimdeki kıskançlık, üzerine benzin dökülmüş soba gibi parlıyordu. Kaç yaşında bu Ethem, diye sordum. Senin yaşlarında olmalı. Onun da üniversiteye giden bir oğlu varmış. En gıcık olduğum yanı da beni oğluyla kıyaslaması. Umut, beni üzmemek için mi Ethem'den haz etmediğini söylüyordu yoksa gerçekten de adamı sevmiyor muydu, bilmiyordum. Ama böyle konuşması hoşuma gidiyor, yaralı ruhumu okşuyordu. Eğer çok ters gelmeyecekse, sana bir şey soracağım baba. Toparlanmaya çalıştım, yüzümdeki ezik ifadeyi değiştirir umuduyla kendimi gülümsemeye zorlayarak, neymiş, sor bakalım dedim. Annemi hala seviyor musun? Yanıta geçmeden önce sigaramdan derin bir nefes daha çektim. Dumanı sıkıntıyla üfledikten sonra. Bilmiyorum Umut dedim. Annenin erkek arkadaşı olduğunu öğrenene kadar bu konuyu sorgulamamıştım bile.
Ne yani, diye sordu şaşkınlıkla. İlişkinizi hiç düşünmedin mi? Düşündüm tabii. Yürütemiyorduk. Anneni suçlayacak değilim. Büyük oranda bunun suçlusu bendim. Biliyorsun, bir tür depresyon geçiriyordum. İnsanlardan, kendimden, her şeyden kaçmak istiyordum. Annen pek anlamadı beni. Ama yardımcı olmaya çalıştı. Olmadı, ben toparlanamadım. Doğrusu toparlanmak istediğimi de pek sanmıyorum. Yine de annen benim için hep var oldu. Araya başka birinin gireceğini, annenin bir erkek arkadaşı olabileceğini hiç düşünmemiştim. Belki düşünmüştüm de bunun gerçekleşebileceğine inanmıyordum. Neden dersen buna verecek yanıtım yok. Ne zaman ki annenin bir erkek arkadaşı olduğunu öğrendim, işte o zaman sarsıldım. Annem mi söyledi? Hayır, rastlantı sonucu öğrendim. Umut bunu önemsemiş görünüyordu. Nasıl öğrendiğimin hiç önemi yok. Bence var, dedi. Eğer annem sana bu ilişkisini anlatsaydı, daha kolay kabul ederdin. Çocuk doğru söylüyordu. Funda bir erkek arkadaşı olduğunu bana anlatsaydı, daha az acı çekerdim, daha az sarsılırdım. Ama bunu düşünmemişti. Belki de düşünmek istememişti, düzeltmek için çok uğraştığı, çaba harcadığı halde, hiç düzelme belirtisi göstermeyen eski kocasına, yeni ilişkisi hakkında hiçbir açıklama yapmak zorunda hissetmemişti kendini. Neyse, dedim. Bu neyse, Y D'yi oğluma mı yoksa kendime mi söylediğimden emin değildim. Toparlanmak gerekti. İçim kıskançlık ve öfkeyle doluydu ama eski karısı için acı çeken, aldatılmış adam görüntüsünü de kendime yakıştıramıyordum. Neyse, diye yineledim. Hayat devam ediyor. Söyle bakalım ne alacağız sana? Sanki söylediğimi anlamamış gibi tuhaf bir ifadeyle baktı. Hani kuru kuruya kutlama olmaz, demiştin ya telefonda. Bursu kazandın, sana borçluyum, ne istiyorsun? Umut hiç beklemediğim bir tepki gösterdi.
Boş ver hediyeyi baba, dedi. Umursamaz bir tavırla sigarasını kül tablasına bastırırken ekledi. Bu defa bir şey almasan da olur. Hem işten de atılmışsın. Bence asıl önemlisi senin bu olayla yüzleşmen. Ne demek şimdi bu, dedim. Annemle konuşmalısın. Onun yanlış yaptığını düşünüyorsan yüzüne söylemelisin, sen yanlış yaptıysan özür dilemelisin. Yani bu işi çözmelisiniz. Böyle kırgın, dargın yaşayamazsınız. Umut'un bir uyarıyı andıran sözleri beni sinirlendirdi. Asıl sen bu işe karışmasan iyi olur, dedim. Ben bu işe karışmak zorundayım baba, dedi. Kafa tutarcasına gözlerini gözlerime dikmişti. Siz birbirinizi görmüyorsunuz ama ben ikinizi de görüyorum. Annem dünden beri iki karış suratla dolaşıyor evde. Anlaşıldı, beyefendinin huzurunu bozmuştuk. Sorarken de sağ gözünü, sanki karşısında bir arkadaşı varmış gibi hınzırca kırptı. Bir an kuşkuya kapıldım. Yoksa Funda anlatmış mıydı aramızda geçenleri? Zil takıp oynayacak halim yok ya, dedim. Hiç istemediğim halde yanıtım biraz sert kaçmıştı. Funda'nın yaptıklarını anımsayınca kendime engel olamıyordum. Sesimi biraz yumuşatarak sürdürdüm. Doğan amcanın başına ne geldiği belli değil. Üstelik işten de atıldım. Yüzündeki hınzır ifade kayboldu, kahverengi gözlerindeki parıltı donuklaştı. Demek işten atıldın ha, bilmiyordum. Bir süre anlamak istercesine baktı. Eğer Funda'nın yaptıklarını da biliyorsa, zavallı babacığım hepsi üst üste gelmiş diye düşünüyor olmalıydı. İşten atılmanın Doğan amcayla bir ilgisi var mı, diye sordu. Sanmıyorum, dedim, ama belli de olmaz. O mesele epeyce karışık. Doğan amcadan da bir haber yok, değil mi? Yok, dedim sesimi kısarak. Polisin elinde bir tek o yanmış ceset var. Başka ne bir haber çıktı ne de bir iz bulundu. Ne oldu baba, dedi Umut. Kahverengi gözleri tedirginlik içinde yan masadakileri taramaya başlamıştı. Ne?